Videomuzda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama e, takım şeyi oynayacağız. Bunu böyle. Bu böyle bir oyun. İşte böyle takma oyunu. Bunları şöyle koymam gerek. Şöyle şunu şöyle koyalım. Şunları. Tamam. Bunlar da böyle film izliyor. Böyle şunlardan büyük hem de. Hem de şunu da mavi. Yani film izlemek için böyle insanlar film izlesin diye. Bunun, bu da arama. Yangın olursa, tesisatı bozulursa onu arıyoruz. Bunu da şöyle şuraya koyuyorum. Hırsızlar giremez diye. O zaman sonra şimdi burayı bunu böyle koyayım. Ama ama öyle yazmayacağım. Şunu şöyle koyayım. Böyle tutar. Sonra bastı mı deliler. Bu böyle sarılı PlayStation. Yani film izliyorlar. Öyle. Bunu nereye koysam? Film izliyorlar diye. Şuna koyayım. Şunu da şöyle takayım, o zaman onlar dünya olsun. Şuna bayrak lazım. Sonra da şunu da şuraya takmamız gerek. Hı. Bu böyle bayrak. Mario için. Bu buradan böyle takılacak. Bunun içine eşyalar koyacağız. PlayStation eşyaları. Baba bak. Ne yapıyorsun dur. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Hı?
Ne bakıyorsun?
Tabletine bakıyorum.
He?
Tabletine bakıyorum.
Nerede diye mi?
He.
Burada.
He.
Bak ne yapıyorum.
<laughs>
Baba gel be. Gel. Önce gelmen gerek nerede? Bak ne yapıyor annem. Bak.
Evet, video çekiyorsun.
Sen de mi çekiyorsun? Sen de fotoğraf mı çekiyorsun?
Ben de video çekiyorum.
E neden? He?
Seni kaydediyorum.
Şöyle. Bunlar da buradan böyle sağ. Bunlar da PlayStation ekranı. Ekranı yani. Ekranı oluyor bu. Bu da şöyle kumanda oyunu, oyunu oynamak için kumanda. O Lego orada kalmış. Bak bu. Şöyle al. Şuraya. Şuraya oturuyorum. Şöyle. Bu şeyin buranın. Buranın. Şöyle şunu koymam gerek. Ay düşüyor. Olur. Böyle olsun. Rahat. Bu da buranın böyle duvar. Bu da buranın. Böyle bunu koyuyorsun. Bunun PlayStation'ın şeyini içine elleme diyor. İçinde çünkü şey koyacağım. Şunu sakladım orayı. Bunu ellerseniz o bozulur diyor. Böyle burada duracak. Şeklinde ölmesin diye şunu koyalım. Şeklinde siyah şey. Bunu da şöyle böyle okuyor. Okuyor, çalıştırmadan okumaz. Çalıştırmadan okumuyor ya ondan. Bu prizli. Çünkü bakın o teyze var aynısı. Burada e, onu taktırıyorsun. Şunlardan da oraya takıyorsun. Bakın şuraya. Yani oradan oluyor. O priz.
Ya bu çocuk şimdi seni saraylarda mı oynayacak?
Çünkü böyle. Yatarken bunu böyle takıyorsunuz. Oynamazsanız da takıyorsunuz.
Bunu böyle bunu koyacağız. Çünkü böyle bir şey. Yanlış anladınız. Şaka yapıyorum size. Bunlar buradan bayrak kısa. Bu buradan böyle oraya takılıyor. Ha, dur. Bu priz. Anladım. Şimdi anladım. Bunların hepsi takılsın diye böyle. Ondan anladım şimdi. Buraya sığmaz, oraya şey koyuyorsunuz. Ee, o zaman bunu çıkartayım. Bunun üstüne takalım ondan. O zaman bunu böyle takarız. Bu buraya. Bu da buraya. Yani bu kapası olsun. Kapası şuraya takıyorsunuz. Giderken havuzlu eve. Havuzlu eve gitmezseniz bir yere, o zaman bunu buraya takıyorsunuz. Evdeyken. Ondan böyle. Şimdilik bunlar oldu. Daha değil, bunları koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar şu anda bu böyle. Ağırmış. Çok eşya koydum buraya. Çok eşyalara nasıl basayım? Nereye açılıyordu? Açınca böyle şifreli. Ben şifresini biliyorum eski çünkü. Yeni olursa şifresini bilmem çünkü onlar bilir. Söyler bana, o zaman hep bir yazarım. Şu eşyaları da koyduk mu? Artık video kapanacak. Bir de izleyeceğim. Banyodan sonra. Annem banyoya çağırıyor. Hı, hazır. Bu düğmelerden şifreli. Şifresinden bunu oku, okuman gerek açınca, şifreyi yapınca. Bu okuna. Tamam. Bak. Tamam arkadaşlar, video bitti. Artık izlemem gerek.